Hayatta bazen öyle bir noktaya geliyoruz ki kazandığımız para artık bizi değil, biz onu yönetemez hale geliyoruz. Çünkü çoğu insanın asıl hedefi banka hesabını büyütmek değil, egosunu beslemek oluyor. Ama gerçek şu: sessiz zenginlik gösterişten çok daha büyük bir güçtür. Düşük profilli yaşamak seni geriye değil, aslında ileriye taşır. Peki neden? Gel birlikte bakalım. Hepimiz o döngüye düşüyoruz. Daha iyi bir ev, daha yeni bir telefon, daha lüks bir araba. Birini alıyoruz, birkaç gün mutlu oluyoruz, sonra o mutluluk buharlaşıyor. Çünkü bir başkasının sahip oldukları bizim yeni hedefimiz haline geliyor. Bu döngünün bir adı var. Hedonik koşu bandı. Ne kadar hızlı koşarsan koş, aslında yerinde sayarsın. Gelirin artsa da mutluluğun aynı seviyede kalır. Çünkü insan zihni her yeni konfor alanına çok hızlı alışır. Bir düşün, yeni bir telefon aldığında ilk günkü heyecanın ne kadar sürüyor? Bir haftada alışıyorsun. Sonra bir üst model ne zaman çıkıyor acaba diye bakmaya başlıyorsun. Aynı şey arabada, evde, kıyafette, hatta sosyal çevrede bile geçerli. Kısacası biraz daha fazlası her zaman karşında duruyor. Ama o fazla hiçbir zaman tatmin getirmiyor. Bu yüzden kendi standartlarını dış dünyaya göre değil, kendi değerlerine göre belirlemek gerekiyor. Çünkü sosyal medya sürekli daha fazla göster, daha iyi yaşa, daha büyük harca mesajları veriyor. Oysa bazen göstermemek en güçlü duruştur. Bir şeyi satın almak seni zengin yapmaz, almamayı seçebilmek yapar. Finansal özgürlük, istediğin her şeyi satın alabilmek değil, istemediğin şeyleri yapmak zorunda kalmamaktır. Birçok kişi dışarıdan başarılı görünmek için gelirinin büyük kısmını görünür harcamalara ayırıyor. Markalar, arabalar, tatiller. Ama perde arkasında bir stres var. Bu yaşamı sürdürebilecek miyim? Gerçek şu ki, parayı sadece statü sembolü olarak görmek seni özgürleştirmez. Tam tersine bağımlı hale getirir. Çünkü bir kez o seviyeye çıktığında o standardı korumak için çalışmak zorundasın. Ve bir noktadan sonra çalışmak sevdiğin için değil, göstermek zorunda olduğun için devam eder. Finansal güvenlik ise tam tersine çalışır. Biriktirdiğin para sana seçme özgürlüğü verir. İstemediğin bir işten ayrılmak, uzun bir ara vermek, yeni bir alana yönelmek ya da sadece bir süre hiçbir şey yapmamak. İşte bu gerçek lükstür. Bir dönem gelirinin büyük kısmını kendine yatırım yapmak için ayırırsan bu seni kısa vadede değil, uzun vadede özgürleştirir. Çünkü kazandığın bilgi ve yetenek enflasyondan bile güçlü bir sermayedir. Günümüzde pek çok insan maddi olarak iyi görünse de zihinsel olarak hep hayatta kalma modunda. Bir zam alıyor, hemen yeni bir araba alıyor. Maaş artıyor, yeni ev, yeni eşyalar geliyor. Ama gider de artıyor. Sonuç? Hep aynı stres. Bir iş değişse hayat zincir gibi sarsılıyor. Oysa zenginlik sahip olduklarının miktarı değil, ihtiyaç duymadıklarının azlığıdır. Gelirinle giderin arasında ne kadar geniş bir mesafe varsa o kadar huzurlusun. Çünkü o fark sana esneklik kazandırır.
Bir süre çalışmadan da yaşayabilme özgürlüğü, fırsat çıktığında risk alabilme cesareti ya da sadece bugün hiçbir şey yapmayacağım diyebilme lüksü. Sadelik sadece tasarruf değil, aynı zamanda zihinsel ferahlık getirir. Fazlalıkları, statü yüklerini, gösteriş masraflarını bıraktığında hem evin hem zihnin hem de hesabın nefes alır. Bugün pek çok insan görünüşe yatırım yapıyor. Kendini göstermek, kabul görmek, onay almak. Ama dış görünüşe dayalı bir yaşam tarzı seni hep başkalarının gözünde var etmeye zorlar. Gerçek değerse kendi gözünde var olabilmektir. Gerçek zenginlik biriktirdiğin şeylerde değil, sakince yaşayabilme özgürlüğünde gizlidir. Birçok varlıklı insan bunu bilir. Onlar için sade yaşamak bir zorunluluk değil, bir tercihtir. Kendilerini arabalarla, markalarla, etiketlerle tanımlamazlar. Çünkü güven duygusunu dışarıdan değil, içeriden bulmuşlardır. Kendinle, değerlerinle ve hedeflerinle uyumlu yaşamak en lüks yaşam biçimidir. Ve bu sessiz zenginlik anlayışı sadece parayla değil, ilişkilerde, kariyerde ve ruh halinde de istikrar getirir. Unutma, mütevazı görünmek fakirlik değildir, bilinçli bir tercihtir. Tüketim toplumunun hızına kapılmadan kendi değerlerini koruyabilmek cesaret ister. Ama o cesaret seni hem finansal hem duygusal olarak özgürleştirir. Gerçek zenginlik ne arabanda ne telefonunda, aklında ve hesabında düzen olduğunda başlar. Bir gün geldiğinde artık daha fazlasına ihtiyacım yok diyebiliyorsan, işte o zaman zenginsin. Sessiz, sade ama güçlü bir zenginlik.